Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir kutu açma videosuyla karşınızdayız. Evet, kutu açmıyoruz, kutu parçalıyoruz. Ne haber Emin?
Kutuya böyle gireceğim buradan. Ondan sonra direkt Umut'un yanına, muhasebeye.
Evet, önce Aynen.
<laughs>
<laughs> Önce şöyle bir ürünü süzüyoruz. Burada ne var? Casper Excalibur, yani yeni bir oyuncu dizüstü bilgisayarı var arkadaşlar. Emin detaylı inceleme öncesinde bunu bu arkadaş kutusundan çıkartacak. Bayağı heyecanlı görünüyoruz.
Japon anime karakteri gibi şöyle gözlüğü de çıkartayım, parlasın.
Aynen. Yavaş yavaş açalım istiyorsan kutuyu.
G altı yüz elli var arkadaşlar elimizde, bizdeki bin ellili bir oyuncu notebook'u G altı yüz ürün ailesinin,
altı yüz elli numaralı modeli.
yani G altı yüz diyelim.
Aynen.
altı yüz elli numaranın yerine G altı yüz isimli ürünü.
Bu arada ben kutunun yan tarafını göstermek istiyorum.
Cable Lake.
Bir sabit tutarsan eğer. Şöyle bazı özellikler e, yazılmış.
Ha, göster.
Bunlar neler tabii ki?
Tabi tabi.
yedi bin yedi yüz H Q işlemci var burada. Bağlantı portlarından bahsedilmiş. on beş nokta altı inçlik parlamaya karşı e, dirençli, daha doğrusu mat diyelim.
Bayağı geniş.
Ekrandan bahsedilmiş. Yüksek performanslı turbofan, Dolby ses sistemi. Acaba öteki tarafta bir şey var mı diye bakıyorum.
Bunlar diğer tarafta devam ediyor. S S D desteği diyor.
Hemen şöyle.
Turkuaz tasarımlı klavye, ışıklı diyor. E, turkuaz renklerde parlıyor. D D R
iki bin dört yüz megahertz D D R dört bellek, e, G T X bin elli ve bin altmış seçenekleriyle birlikte bunun farklı varyasyonlarının olduğunu da görüyoruz deyip artık kutu açmaya devam edelim.
oyuncu tuşları. Hı hı. Şöyle devam ediyorum.
İrice bir kutu var. Ondan bahsetmek lazım.
Tabii ki. Tabii kutunun içerisinden çıkacak bilgisayar on beş inçlik bir bilgisayar. on beş nokta dört.
on beş nokta altılık aynen.
Şöyle kolayca çektiriyoruz ve bilgisayar elimizde. Kutunun genişliğine, büyüklüğüne rağmen içeriden çıkan bilgisayar hakikaten çok çok şık.
Taşınabilir bir oyuncu bilgisayarı abi. Şöyle bir bakalım mı?
Bak ben ilk defa gördüm Excalibur'u görseller haricinde. Ee, geçtiğimiz gün haberinde girmiştik.
Aa, müthişmiş hakikaten.
Son derece çok güzel bir yüzey kalitesi var.
Çok şık görünüyor ya.
Hani hakikaten beğendim. Bak bir kendine dokunursan,
Aa, gerçekten müthiş.
yani tasarımı kaliteli bir malzeme kullanmışlar. Bu malzemenin adını bilmiyorum. Bu elimizde farklı bir his uyandırıyor. Metalden daha farklı bir his uyandırıyor.
Evet, güzelmiş gerçekten. Onu bir kenara koyalım.
Çok güzel. Bir koyalım.
Kutu içeriğine bakalım. Onu didikleyeceğiz zaten birazdan.
Kapağını da açacağız. Her şeyini yapacağız. Şimdi bunu kaldırıyorum. Şöyle geçiriyorum. Diğer önemli parçalarımız var.
Şarj adaptörü ve kablosu.
Şarj adaptörümüzün kablosu ve uzatması, her şey burada.
Çok çok iri bir adaptör olmayışı da güzel olmuş.
Ona da bakalım. Şunun zaten ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Her bilgisayarda var. Şarj adaptörü devasa değil. Son derece portatif, orta boyutlu bir şey.
Orta boyutlu aslında. Çok küçük değil, çok büyük de değil.
Tabii bir ultrabook boyutu zaten beklemek anlamsız.
Tabii ki.
İçerisinde bir oyun sistemi var bu bilgisayarın. Hemen bakıyoruz. yüz iki yüz kırk volt diye gösteriyor.
Adam göze görmedi.
Gözler görmüyor şu an.
<laughs> yüz elli watt görünüyor bir de.
iki amper yüz elli watt, aynen sonunda görebildim.
Dün bir de gözlüğü takmadım. Unuttum arkadaşlar. O yüzden bayağı bir gözler bugün sıkıntılı. Burada garanti belgesi, kullanım kılavuzu ve driverların bulunduğu C D var.
Şöyle gösterelim onu da.
Hemen şöyle gösterelim. G altı yüz elli, G altı yüz altmış için. E, G altı yüz altmış bin altmışlı modeli kapsıyor aynı zamanda.
Evet. Evet.
Bizim elimizdeki bin ellili model.
Zaten yedi bin yedi yüz H Q ile bin elli iyi bir ikili oldu farkındaysan.
Tabi tabi.
Hani bilgisayar üreticileri, aynen bilgisayar üreticileri Full H D çöz-, yani çözünürlük için bunu çok uygun buldular.
Dar boğaz yok, bir şey yok. İyi yani.
Ee, ve mantıklı da bir tercih aslında. En azından maliyet anlamında da daha alt seviyelere taşıyabiliyorsunuz.
Tabi. Ya özellikle laptop üreticilerin elini çok kuvvetlendirdi. Geçtiğimiz nesilde, e, düzgün bir performans alabilmek için ekran kartlarından mobil versiyonları olduğu için yani dokuz yüz seksen şarttı. bin elli, bin seksende böyle düzgün her oyunu altmış F P S yüksek grafikle oynayacağım diyorsanız eskiden bin, e, dokuz yüz sekseni almanız şart gibi bir şeydi.
Evet.
E, diğer ekran kartları maalesef sıkıntı yaratıyordu.
Şöyle bir, aynen öyle.
Yani, e, işlemciye abanıyordunuz ama bu sefer de ekran kartıyla darboğaza giriyordu. Şimdi ise bin elli ile yedi bin yedi yüz H Q iyi bir ikili oldular.
Of.
Şık tasarım.
Of diyorum ya. Hakikaten müthiş görünüyor abi.
Turkuaz çiklet klavyenin yan tarafları gördüğünüz gibi turkuaz renklerle bezenmiş. Malzeme kalitesi inanılmaz iyi arkadaşlar. Hakikaten böyle kauçuk benzeri bir yapıda.
Abi gerçekten muazzam görünüyor.
Keşke malzemenin tam ismini bilebilsem <laughs> ama bilmiyorum. O konuda yalan söylemek istemiyorum.
Gerçekten çok güzel görünüyor yalnız.
Ben çok beğendim tasarımı. Yani Excalibur
Yani hoparlör alanının tasarımı çok güzel. Güç tuşu gerçekten çok güzel dizayn edilmiş. Bu arada bataryada şarj varmış, bu da iyi.
çat diye de açıldı.
Şöyle bir genelden göstermek istiyorum. Güzel bir açıyla. Evet arkadaşlar, gerçekten çok şık görünüyor.
Touchpad'in hissiyatını çok merak ediyorum. Hakikaten iyi mi oldu, kötü mü oldu?
Evet, bunları göreceğiz. Bu arada ekran, e, yansımaya karşı duyarlı ancak mat ekran, onu da söyleyelim. E, tabii stüdyo ışığımız şu anda ekranın sağından görünüyor.
Hı hı.
O da tamamen açıyla alakalı bir durum. Şöyle bir eğelim. Ben giriş çıkış portlarını da şöyle bir yandan gezmek istiyorum. Şöyle bakalım. Evet, bir adet kart girişi mevcut.
Hayır, hayır, seninki, senin buradan baş.
Evet, buradan başlayalım. Ve aynı sözle.
<laughs> Evet.
Kimsenin kullanmadığı Kensington kilidi diyelim. Hemen yanında Ethernet portu, H D M I portu, U S B, U S B dedim yalnız. U S B üç sıfır portu, evet, DisplayPort ve Type-C girişi.
üç nokta bir. üç nokta bir.
Hemen yanında da kart okuyucu görüyoruz. Şöyle hemen yan tarafı çevir abi istiyorsan.
Hemen çevirelim.
Burada bir adet fan çıkışı var. Yanında tabii ki güç adaptörünün giriş portu. Yanında iki adet yine U S B üç nokta bir girişleri ve kulaklık girişi gibi seçenekler mevcut. Buna ek olarak da L E D ışıkları görüyoruz.
Evet, U S B'lerde L E D ışıkları özellikle karanlıkta çalışanlar için önemli.
Cihazın
Fark ettiysen şurada U S B'lerde
aynen öyle. Arka tarafı çevireceksek hemen şöyle bakalım.
direkt fa-, e, ızgaralar.
Çok ince bir profil yapısı var ve, e, fan çıkışları çok güzel dizayn edilmiş. Böyle iki açılı şekilde. Alt taraf da çok dolu dolu arkadaşlar. Şöyle ayağa kalkıp göstermek istiyorum. Evet. Orada bir subwoofer görüyorum. Mini bir subwoofer arkadaşlar. Bu cihaz ses kalitesi anlamında da çok şey vaat ediyor diye düşünüyorum. İstiyorsan yavaş yavaş videoyu sonlandıralım.
Evet arkadaşlar, benim elimde Casper'ın Excalibur Oyun bilgisayarı serisinden G altı yüz elli var. Bu bilgisayar açıkçası ne kadar güçlü, neler yapabiliyor çok merak ediyorum. Yakında detaylı incelemeyi ShiftDelete nokta net'te görebileceksiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.